E, Celcelutiye'den size bir dört beş bentin özelliğini vermek istiyorum. Celcelutiye çok e, sırlı bir dua. Aynı zamanda da bir nizam. Celcelutiye pek çok sırları içinde e, barındıran, zahiri ayrı, batını ayrı güzellikler dolu bir de önemli lejant. Hem Kur'an-ı Kerim'in, Kur'an-ı Azimüşşan'ın lejantı, açılımlarını, Kur'an'ın açılımlarını yürüyebilecek yolda çok önemli bilgiler veriyor. Hem de e, bundan e, günlük hayattaki uygulamalarla ilgili de çok pratik e, yine e, bilgiler ve şif-, şifrelenmiş bilgiler sunuyor bize. Biz de acizane bu şifreleri açmaya çalıştık. Yıllarca Celcelutiye üzerinde çalıştık. Buradan çıkan birkaç sonucu hemen çok hızlıca paylaşmak istiyorum. Günlük hayatınızda kullanabilirsiniz ve inanılmaz fark görürsünüz. Ee, özellikle esmalarla ilgili açılımlar var içinde. Esmaların farklı kombinasyonları ve e, uygulanacak e, zamanını da veren, efendime söyleyeyim, e, değişik açılımlar var. Hızlıca e, bunlara gireceğim. Lütfen e, not ederseniz ya da kayıttan tekrar da izleyebilirsiniz ama not ederseniz e, kullanabileceğiniz önemli bilgiler. Biz çok tatbik ettik, çok kullandık ve e, tavsiye ettiğimiz arkadaşlarımıza çok verim aldılar. O sebeple burada ezoterizm okulunu takip eden sevgili kardeşlerimize de paylaşmak istiyorum. Şimdi Bent on sekizden gelen, burada e, orijinalleri e, okumayacağım, geçeceğim. Örnek olarak Bent on sekizi bir vereyim. Bi nuri celalin bazihin ve şerantayin bi kuddusin berkutin biziz e, zülmetüncelet e, bendi. E, bazı kaynaklarda Süryanice olarak e, geçen kelimelerin aslında hiçbirisi Süryanice değil. Oraya ebced düşürülmüş, şifrenin çözülmesi için verilmiş kelimeler. Şimdi buradan e, yaptığımız açılımla Bent on sekizde karanlıktan aydınlığa çıkmak maksadı ile e, tereddütsüz yapılan tesbihatla birlikte, ki burada bir e, tesbihat veriyor bize. Eğer bir, bir, bir karanlık içerisinde, ruhsal bunalım içerisinde, hatta maddi sıkıntı içerisinde, her türlü e, ters bir alanda, eksik bir alanda, yanlış bir alandaysanız diyor, e, iki tane esma çıkıyor sonucunda ki birisi Gafur, birisi Ahir esmaları. Ya Gafur ya Ahir olarak beraberce toplam iki bin seksen yedi olarak yapacağınız ve e, Zuhal vaktinde yapacağınız, Zuhal Satürn vakti. Satürn e, vaktini de e, açalım. Satürn cumartesi gününün gezegeni. Cumartesi sabahı ilk saati, hemen e, güneş doğmadan önceki ilk saat, sabah namazından sonraki birinci saat olarak da değerlendirebilirsiniz.
Ama güneşin e, ışığının artık çıkmaya başladığı seher vaktindeki vakit cumartesi sabahı iki bin seksen yedi tesbihat frekans e, sayısı iki bin seksen yedi ya Gafur ya Ahir tesbihatı ile karanlıktan aydınlığa çıkarsınız diyor. Bent on sekizin şifresinde. Bir e, bilgi daha var burada. Karanlıktan ışığa çıkmak üzere yine beraberce yedi yüz doksan altı sefer Ya Şekur Ya Kerim, Ya Şekur Ya Kerim kombinasyonu, ikisi beraber bir tesbih olarak çekeceksiniz. yedi yüz doksan altı sefer Ya Şekur Ya Kerim tesbihatı, bu da kamer vaktinde, yani pazartesi gününün birinci saati en güzel saatidir. Birinci saati pazartesi günü mesela kaçırırsanız, cumartesi de aynı şekilde, cumartesi birinci saati kaçırırsanız sekizinci saate tekabül eder. Aynı enerji alanı, aynı dalgayı orada yakalayabilirsiniz ki e, o da Türkiye saatiyle on üç otuz on dört civarına denk gelir. E, yurt dışındaki kardeşlerimiz de sabah saatinden itibaren sekiz saat, sekiz buçuk saat sayarak e, tespit edebilirler. Sabah birinci saat olarak tekrarlayayım. En uyumlu saat e, o günün, o yıldızın en güzel saati o, o sabahın birinci saatidir. Ama bu saati kaçırdınız, aynı dalgaya yakın dalgayı günün sekizinci saati olan on üç on dört, on üç otuz on dört saati gibi yakalayabilirsiniz. Cumartesi gününün, bak şimdi haftanın günlerini e, açarsak, pazar günü güneş gününe ait. Pazar, hani Sunday diyorlar ya İngilizce'de. Güneş günü, pazar günü güneş günü. Pazartesi günü ay günü. Salı günü Merih'e ait gündür. Çarşamba günü Utarit'e, yani Merkür'e ait gün. Sabah namazın vaktiyle birlikte günün birinci saati girer. Bu astrolojik olarak da bizim Havas'ta da usul olarak sabah birinci saat girer.
Hmm.
Gün iki tane on ikilik dilime ayrılır. Birinci dilim sabah ezan vaktinden sonraki saatte başlar. on ikinci saat akşam ezanı vaktine kadar olan saattir. Bu on iki saatlik devre mesela sabah altıda güneş e, doğdu, dokuzda battı ya da sekizde battı. Bu aradaki on dört saati on ikiye taksim edersin. Tam astrolojik olarak bir saati bulursun orada. Bunu tabii şimdi programlarla, takip programlarıyla daha kolay takip mümkün. Akşam da akşam ezanı vaktinden başlar, öbür sabah e, ezanı vaktine kadar devam eden süredir. Bu da on iki taksim yapılır. Bunlardaki gezegen saatleri birbirini peş peşe takip ederek ilerler.
Pratik olarak e, o günün, mesela cumartesi gününe ne dedik? Satürn'ün yani Zuhal gezegeninin günü, o günün en kuvvetli saati o günün sabah ezanından sonraki birinci saat. Şimdi Bent yirmide Ya Rakip Ya Rezzak tesbihatı altı yüz yirmi olarak, bu da Merih vaktinde, yani salı gününün yine birinci saatinde bütün işlerin kolaylaşması niyetiyle çekilebilecek çok önemli bir anahtar arkadaşlar. Merih vakti, salı günü Ya Rakip Ya Rezzak tesbihatı yapıyoruz. altı yüz yirmi adet Ya Rakip Ya Rezzak tesbihatı, bu bütün işlerin kolaylaşması niyetiyle yapılan bir tesbihat arkadaşlar. İşlerimizi kolaylaştırmak için salı sabahı birinci saat toplam altı yüz yirmi Ya Rakip Ya Rezzak. Diğerine geçiyorum. Bent yirmi birde verilen şifrenin açılımında müşteri vakti, yani Perşembe gününün birinci saatinde, Perşembe günü güzel bir kuvvetli bir gündür. Perşembe gününün birinci saatinde toplam beş yüz dört tesbihat Ya Rahim, Ya Semi, Ya Allah. Ya Rahim, Ya Semi, Ya Allah tesbihatı ilim sırlarına ulaşmak için ve keramete ermek için çok önemli bir tesbihat arkadaşlar. Eğer böyle bir maksadınız varsa, kerametin ve keşfin açılmasını da istiyorsanız bu e, çok önemli bir zikir. Tekrar ediyorum, beş yüz dört e, adet hep beraber çekilecek. Ya Rahim, Ya Semi, Ya Allah tesbihatını e, şiddetle tavsiye ederim. Son olarak gözden ve zarardan kurtulmak için, nazardan da kurtulmak için çok önemli bir e, tesbihat. E, toplam dokuz yüz seksen yedi adet Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim peşine hemen Nafi ile birlikte çekilen tesbihat. Bismillahirrahmanirrahim Nafi olarak dokuz yüz seksen yedi tesbihat. Bunu da çarşamba sabahı ilk saat, çarşamba sabahı ilk saat tesbihatı olarak yapın. İnanılmaz kuvvetli bir korumadır. O hafta boyunca diğer çarşambaya kadar sizin korumanızı sağlayacak inanılmaz bir kuvvete sahip. Bu Celcelutiye'den verilen dört bentten e, bilgi size e, aktarmak istiyorum. Ezoterizm okulu öğrencilerine e, ait bir e, bilgi bütünlüğü olsun. Çok kullanışlı ve çok faydasını göreceğiniz tesbihatlar. Eğer tesbihat çalışması yapıyorsanız bunlarla devam edebilirsiniz kardeşler. Celcelutiye duası çok kuvvetli bir enerjiye sahip. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Yavuz Sultan Selim Mısır seferine çıktığı zaman yol boyunca bir taraftan Kur'an-ı Kerim okunurken yol boyunca bir taraftan Celcelutiye duası okuyarak çöl geçtiler. Yani elli bin askerle birlikte e, o kadar zorlu bir koşulda, yani elli bin askerin çöl geçmesini düşünün.
Onun o
E, haftalarca süren bir yolculuk oldu ve Celcelutiye'nin e, burada enerjisiyle oradan aldıkları kuvvetle geçtiler. Kesinlikle çok kuvvetli bir dua. Yani çok kuvvetli bir frekans. O yüzden o frekansı karşılayamamıştır. E, absorbe edememiştir.
He,
Direkt girmiştir içine. E, hakikaten çok yüksek bir enerjisi var ve çok fazla batın yönü olan bir duadır Celcelutiye duası. Yani iki üç boyutta değil, birkaç boyutta açılım yapan çok e, inanılmaz bir enerjisi var. Ve tam e, yüz yirmi iki benttir.
anladım.
E, maalesef o yirmi bent e, İsmi Azam'la ilgili bölümler çıkartılmıştır. İçinde İsmi Azam'ın tarifi de olan bir e, bir duadır. Peygamber Efendimiz'e hediye olarak gelir Aleyhisselatü Vesselam'a, Cebrail Aleyhisselam tarafından. O da Hazreti Ali'ye e, geldiği şekliyle yazdırır ve korunarak da bugüne kadar gelmiş bir duadır. Tam yüz yirmi ikisini e, içinde bulunduran o eski Pamuk Yayıncılığın kitapları vardı. Eskiden camilerin önlerinde her yerde bulunurdu ama zaman ilerledikçe maalesef azaldı, her yerde bulunmuyor. Bulup okursanız e, haftada bir sefer en azından bir tam tur okursanız inanılmaz kuvvet verir ve içinde çok değişik açılımlar var. Yani kalbi temiz niyetle, halis niyetle okursanız her dileğin karşılığının alınabileceği enerjiye sahip bir dualamadır. Şimdi tabii Türkçesinde aynı enerjiyi almak e, aynı değil. Enerji çok değişiyor. En azından siz Türkçesini okurken dinleyebilirsiniz. O, o çünkü frekans, e, orijinal kelimeler çok fazla içinde. Yani bir e, turu tam yapmak, iki yüz yirmi volt elektrik almak gibi düşünün. E, bu iki yüz yirmi üç iki yüz yirmi beş olursa farklı bir enerji oluyor. Burada devri tam yapmak açısından tam gitmeye çalışın. Bir de tesbihatta kaçırmamak için e, küçükten büyüğe doğru gitmeyin. Yani iki bin seksen yediyi mesela kaçırmamak için önce yediyi, sonra sekseni, sonra iki bini çekin. O zaman tam olarak bitirmiş olursunuz. Tesbihatta usul olarak da derviş tesbihatında da bizde öyledir. Ee, yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarı gideriz. Önce tek rakamları çekersiniz. Bir daha hata yapmamak için. Sona bütün kalır. O zaman tesbihatta imame ile birlikte yüz yüz dönerek devam edersiniz. Ama zikirmatik vesaire kullanıyorsanız burada kaçırma ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden tesbihatı tesbihle yapmanız hem o tespihe enerji yüklemeniz manasında ve Sonraki tesbihatlarınızda da o enerjiden faydalanmak manasında çok daha verimli olur. Yani bir tesbihiniz olsun, taş ya da ahşap, e, plastiğe çünkü yüklemek zordur. E, bu tesbihinizi sürekli kullanın. Yani yıllar boyu e, sizin yanınızda olsun. Tesbihata eğer girecekseniz yanınızda size yol arkadaşlığı yapar ve e, manevi olarak e, çok e, büyük enerji alırsınız. Yaptığınız tesbihatta da önünüz açılır. İyi bir tesbihiniz olsun. Size uygun, burcunuza uygun yine. Ya da her burca uygun, mesela siyah akik erkekler için, bayanlar için de beyaz kuvars ya da selenit tesbih tavsiye ederim. İyi bir tesbihiniz olursa daha verimli çalışırsınız. En önemlisi size en uyumlu malzemeyi, materyali bulmak. Yani ahşap size uyumluysa, ki onu da test edin. Ee, çok fazla e, bilgi var. Doğrusu da var, eksiği de var. En güzeli sizin onu test etmeniz. Akik çok e, herkese hitap eden bir taş. E, ahşap türü, e, ağaç türevli malzemelerde de pek çok alternatif var. Burada elinize gelen, sizi çeken, elinize aldığınız zaman sizi rahatlatan, sizin enerjinize uyumlu olan önemli. Ve tesbihatta sizin elektriksel dengenizi de aynı zamanda sağlayabilmesi önemli. Bunu test ederek bulun. Yasin demek insan demek. İnsana direkt hitap eden e, önemli bir e, sure, Yasin suresi. E, zahirinde de önemli bilgiler ve kuvvet var. E, batınında da çok önemli e, kuvvet var. Enerjisi çok yüksektir. Yani sadece ölülerin arkasından e, biz gelenek olarak çok fazla okuyoruz ama aslında e, haftada en az bir tur okunması gereken, insana çok iyi gelen bir enerjisi var. Yasin suresinin direkt insana hitap eden, sin insan demektir. E, bir şey bütünlüğü olan bir e, sure ve e, elli sekizinci ayeti selamun kavlen kavlen min Rabbir Rahim, o size o barışı, o huzuru e, veren çok önemli bir geçiş e, Yasin'in içerisinde bulunan. Bunun gibi çok önemli geçişlerin olduğu ayetler var. E, kimi kaynaklar ve İslam alimleri e, Kur'an-ı Kerim'in kalbi olduğunu söylerler Yasin suresinin. O sebeple önemli.